Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Koç ve yükselen koçlar için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerini hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirler. Yıldızname ve tarot bakımı için Seher alt tarot dünyası yazarak Seher Hanım'a hem Instagram hem de TikTok'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Burada yurt dışı ile yurt dışından gelecek olan bir yolculuk veya sizin yolculuğunuz da olabilir ama iki parça halinde de kısmet alışınız olacak küçük miktarlarda. Telefon görüşmeleriniz çok yoğun bir hal alacak. Aslında biraz tebrik, biraz e, bir şeylerin olacağı kaygısıyla alınacak. E, endişe içeren de telefonlarınız olacak. Üç tane ayrı ayrı yerden gelecek olan konuyla gündeminiz meşgul olacak bu dönem. İki tanesi e, manevi anlamda sizi rahatlatırken bir tanesi maddi anlamda beklenilen bir haber olarak gözüküyor. Bir kişiyle masa başında bir görüşmeniz var ve arkasından imzalayacağınız bir kağıt var. Bu kağıtla birlikte de e, bir sıkıntınızdan ferahlığa, aydınlığa çıkacağınız durum var. Beklenmedik bir müjdeli haber sizi e, çok mutlu ederken ailenizde de bir şeyin kutlama sevincini yaşatacak bu durum. Kısa bir yolculuğunuz var. Bu yolculuktan alacağı, bu yolculuğa aslında tek gitmeyeceksiniz. Bir kişiyle daha gideceksiniz. Bu yolculuk biraz tatil gibi ya da ama kısa süreli bir şeyler gözüküyor burada. Onun, onun öncesinde de alacağınız iki parça halinde kısmet var. Bu kısmetlerden bir tanesi daha önce borç verdiğiniz veya elinizden çıkan bir paranın tekrar gelmesi olarak gözüküyor. Bu sizi uzun zamandır sıkıntıya sokmuş, artık ferahlığa kavuşturuyor gözüküyor. Yatan bir hastanız var ama hafif atlatacak. Aslında buradaki yatan hastanın e, tam olarak sağlık sorunları sebebiyle yatmıyor. Biraz ilgi, alaka veya e, naz yapmakla ilgili bir durum var. E, sizin o duygusal tarafınıza e, biraz komplo kuruluyor diyebiliriz aslında. O yüzden dikkatli olmanızda fayda var. Bazı insanlara e, olduğundan fazla merhamet göstermek sıkıntı verebilir. Bu dönem o kişi için e, ilgilenip o kişiyle uğraşmak e, zorunda kaldığınızı hissettiğinizde e, bence bunun gerçekten doğru mu yanlış mı olduğunu sorgulamanızda fayda var. Çünkü e, karşıdaki kişi sizin ya bir yere gitmenizi istemeyecek ya da e, onun etrafınızdan ayrılmanızı istemeyecek. O yüzden yapıyor gözüküyor.
Deve kuşu çıkmış, bazı göz yumduğunuz olaylar, e, aslında görmezlikten geldiğiniz ya da üstünü kapatılan, e, sorun teşkil etmediği sürece, size sıkıntı vermediği sürece etrafından dolandığınız olaylara artık ses çıkarır hale geleceksiniz. Yani adalet arayışı, insanların e, sizin sınırınıza veya başkalarına haksızlık e, yapmaları durumundaki ses çıkartma durumunuz gözüküyor. Normalde zaten buna kolay kolay ses çıkarmamazlık etmezsiniz ama e, bazı şartlar yüzünden bu ses e, kısıklığı diyelim artık son buluyor ve bu konuda yüksek ses tonuyla insanlara karşı da adalet isteyeceğiniz durumlar var. Hayatınıza girecek bir kişi yüzünüzü güldürecek. Uzun zamandan beri yalnız olan bir koç burcuysanız bu dönem hayatınızın aşkı için e, tekrardan fırsat verilecek size. Bu konuyu değerlendirmenizi, arkadaş çevrenizden bir kişiyle tanıştırılmanız gözüküyor. Evli olan bir koç veya yükselen koçsanız bu dönem müjdeli bir haber almanız, e, ya iş konusunda bir terfi ya da e, bir bebek konusunda müjdeli bir haber olarak gözüküyor. Sizi çok sevindirecek gözüküyor. Temel olarak bu dönemde halletmeyi düşündüğünüz iki tane konu var. İki, birisi maddiyat konusu, birisi iş konusundaki beklentinizin olup olmayacağı gözüküyor. Maddiyat konusundaki sorunlar için aile bağlarından iki kişiyle görüşmeniz veya anne babanızdan destek istemeniz gözüküyor ama bu konuda beklediğiniz kadar yüksek bir destek görmeyeceksiniz. Aksine bazı dalgalı sularda yalnız bırakıldığınızı düşüneceksiniz. Bu konu hani talep ettiğiniz yerle alakalı. Bugüne kadar zaten sizin kendi ayaklarınızın üzerinde durduklarını, durduğunuzu biliyor. Kolay kolay bir şeyler istemezsiniz ama bunun da üstesinden geleceğinizi düşündükleri için çok da yardımsever olmayacaklar. S harfli bir kişiyle konuşmanız var ve bu konuşma bazı şeyleri gözünüzün önüne aldığınızı ya da bazı şeyleri gözünüze soka soka e, gördürmek gösterdikleri bir durum var. Yani iş konusunda olabilir, çevrenizdeki arkadaş konusunda olabilir. Arkanızdan iş çevirdiklerini veya yüzünüze baka baka başka şeyler konuştuklarını duyduğunuz insanlar olabilir. Ama yüzünüze gelince e, susup hiçbir şey yokmuş gibi davranan insanlarla bir hesaplaşmanız var. Siz bana böyle böyle yaptınız, ben sizi görmez değilim, gördüm ama sustum bugüne kadar diyeceğiniz durumlar var. Bu göründüğü kadar kötü sonuçlanmayacak. Aksine yani evet biz sana haksızlık yaptık diyebileceklerini de duyabilirsiniz. Bu dönem bununla ilgili e, küçük bir hediye, bir e, kısmet alışınız gözüküyor.
Yatan bir hastanın başında bekliyorsunuz ama bu mirassal bir konuyla ilgili bir durum var. Gitmeden önce sanki size bir vasiyeti olacak. Bu vasiyeti ileriki dönemde size sorumluluk olacak gözüküyor. Ee, bu e, daha yani bunu yerine getirmek için bayağı bir zamanınız var ama buradaki sorumluluk sizi biraz yıpratacak. Yani diğer insanlarla, diğer kan bağınızdan olan kişilerle uğraşmak bu konuyu göze alabileceğiniz bir şey değil. Çünkü e, her halükarda e, onların size düşman ilan edeceğini düşündüğünüz bir durum gözüküyor. Evinizin içerisinde üç kişiyle ilgili kutlama var. Yani e, bu aynı hane içerisinde yaşayan birileri olmayabilir. Çevrenizdeki akrabalarınız için de olabilir. E, bir okul kazanan bir öğrenci, e, bir yere yer değişikliği, bir iş konusundaki yerleştirme veya memurluk gibi bir şeyin olmasıyla ilgili yerleştirme. Üçüncüsü de bir kişinin evleneceği veya birlikte olacağı kişiyle ilgili bir nişan, söz gibi bir olayın olmasıyla ilgili sevincinizi paylaşacaksınız. Kabuslarınız var arkadaşlar bu dönem. Bu özellikle bazı e, ruhani anlamda sizi yoran bir kabus gözüküyor. Yani e, korku ve endişeleriniz sanki gün yüzüne çıkmış. İnsanlarla olan bu e, adalet arayışınız, sizin için ne düşündüklerini, e, ne yorumladıklarını bilme kaygısı bu dönem kabuslar halinde sizi rahatsız edecek gözüküyor. Üç parça halinde yine kısmet var ama bunların e, iki tanesi e, devlet kapısıyla alakalı bir sebepten dolayı gelecek. İsminde K harfi olan bir kişiyle e, bir yüzleşmeniz var. E, K harfi olan kişi gerçekten dürüst, sıkıntılı olmayan bir kişi ama siz onu düşman olarak görüyorsunuz. Oysa ki gerçekte iyi bir insan olduğunu anlayacağınız bir süreciniz var. Ön yargılı davrandığınızı fark edeceksiniz. Bunu da bir hasta konusunda size yardım ederken fark edebilirsiniz. Evinizin içerisinde e, belki de sizin rahatsızlığınız olabilir bu durum. Çünkü e, bu dönem çok yorucu bir süreç sizi bekliyor. Bu yorgunluk da e, sizi anatomik olarak sıkıntıya düşürecek gözüküyor. O yüzden ara sıra da olsa e, dinlenmeye çalışıp kendi sağlığınıza dikkat etmenizde fayda var gözüküyor arkadaşlar. Evet, koç ve yükselen koçlar için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayacaklarına bakıyoruz. Ki ağzınızın içinde bir sürü laf var. İnsanlara söylemek istediğiniz, bir, e, kendinize yük edindiğiniz laflar. Ama bazen çok sustuğunuzun farkına varıyorsunuz. Susmamanız gereken yerde de sustuğunuzu görüyorsunuz. O yüzden en son burada gücü alıp kendi içinizdeki bütün duyguları karşıya yö-, e, söylemeye karar vereceksiniz. Artık bundan sonra susmayacağım diyeceğiniz bir süreç var. Müjdeli bir haber hem sizi hem de çevrenizdeki insanları mutlu edecek. Bu bir nevi bir iş kurma veya bir yerin açılışı ile ilgili. Bununla birlikte insanların da kapılarının açılması anlamına geliyor. Giden bir paranın geri gelmesi ama bu para üç dört parça halinde gelecek. O yüzden çok değerli bir hal almayacak ama sadece gelmesi sizin için önemli. Büyük bir balık kısmet hem güç kuvvet kazandıracak size hem de insanlar üzerindeki otoritenizi artıracak bir durum var. Bu konu e, kariyeriniz için çok iyi bir e, anlam ifade ediyor. Bunu iş yeriniz veya kendi kurduğunuz işle ilgili bir güç kuvvet olarak düşünebilirsiniz. Beklenmedik bir anlaşmayla birlikte büyük bir balık kısmet hanenize girecek. E, bu anlaşmayı normalde olabileceğini düşünmüyorsunuz ama gerçekten gerçekleşecek olarak gözüküyor. İki tane haber arkasından gelecek olan bir kısmet var. Tavşan çıkmış ama tavşanın ağzında iki ayrı kısmet var. Kendisinde sıkıntılı. Yani başlangıçta sıkıntılı olan bir şeyin hızlı, daha sonrasında hız kazanıp birdenbire gerçekleşmesi olayına gözüküyor. Bu da Temmuz'un yirmi beşi civarında gerçekleşecek gözüküyor. Bunun içerisinde ev alma olabilir arkadaşlar. Çatı var. Bir de ev alma veya iş kurma ile ilgili bir durum olabilir. Beklenilen şey süreç çok uzarken birdenbire hepsi arkası arkasına olduğunu göreceksiniz. Toplu bir paranız var. Bu parayla birlikte beklediğiniz üç tane haber de arkasına geliyor gözüküyor. Evet, tek dileğiniz var. Bu konuyla ilgili büyük bir kısmet alışınız. Sadece bekleme, ilk baştaki o bekleme süresi sizi sıkıntıya sokabilir ama arkasından kısmetinizle birlikte alıp gerçekleşeceğini gösteriyor burası. Evet, koç ve yükselen koçlar için Temmuz ayının son on beş gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.